Hı hı.
Osman Cilimli isimli izleyicimiz diyor ki, Hazreti Meryem de İsa'yı babasız doğurduğuna göre Adem ve Havva zamanında ona benzer bir durum olamaz mı diyor. Hamiyet Kazancı sormuş. Yukarıda başka isim, sonunda da Hamiyet Hanım'ın adı var. Buyurun.
Hazreti Meryem'in <clears throat> Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinin tabi mucizevi bir yaratılış olduğunu biliyoruz da onu açıklama imkanlarımız var artık. Şu anda Hazreti Meryem için Kur'an-ı Kerim'de hem Âl-i İmrân suresinde birkaç ayette hem Meryem suresinde Hazreti Meryem'in vücut yapısının bir bitki gibi, hatta doğrudan bitki gibi bile değil, bitki olarak, yani bitki özelliğinde yaratılmış olduğunu ifade eden Âl-i İmrân suresi 37. ayet var. O ayette Hazreti Meryem'in vücut yapısının farklı olduğu ve sadece ona ait bir özellik olarak Kur'an-ı Kerim onu Hazreti Meryem'e özel kıldığını beyan ediyor. Bitkilerdeki döllenme işinin yabancı döllenme ile kendine döllenme noktasında farklılık arz ettiğini ve muhtemelen Hazreti Meryem'in vücut yapısında hem erkek hücrenin hem dişi hücrenin bulunması ve Hazreti Cebrail ile karşılaştığında o korkunç sarsıntı ile beraber o döllenmenin meydana geldiği izah edilebilir.
Hocam bunu ilk defa duydum.
Yani ben bu konuda biraz çalışmalar yaptım Hulki Bey. Hazreti Meryem
Yani yazıyor mu kitaplarda bu açıklama? Nerede var bu açıklama?
bir kısmı bazı kitaplarda var. Bir kısmı, bir yere kadarki kısmı. Yani Hazreti Meryem'in çift hücre sahibi olduğuna dair. Zaten Kur'an-ı Kerim'de hem Enbiya suresinde hem Tahrim suresinde Hazreti Meryem'e gönderme yapan ifadelerde hem dişi zamir kullanılıyor hem erkek zamir kullanılıyor. Yani Arapçasını okuyayım. Fenefakna fiha fenefakna fihi. Hazreti Meryem'e Allahu Teala hem ha zamirini kullanarak ona üfledik diyor, hem hu zamirini, yani erkek için kullanılan zamiri kullanarak ona üflediğini ifade ediyor.
Peki
Belli ki onun vücut yapısında bir farklılık var. Başka ayetlerde de onun bitkiyle ilişkilendirilen bir ifadesi var. İkisini beraber yan yana aldığınız zaman o döllenmede bir kendine döllenme örneğinin Hazreti Meryem'de yaratılmış olmasına dair bir fikir geliştirebiliriz. Şahsen ben o kanaatteyim.
bir şey soracağım.
Buyurun.
Hazreti İsa'nın kardeşi var mıydı?
Hazreti Meryem'in bu şekilde doğurduğu tek çocuk Hazreti İsa.
Başka
Ama çeşitli bilgiler var. Hazreti Meryem'in daha sonra evlendiğine dair bir takım bilgiler var. O bilgiler doğrultusunda evlenip başka çoluk çocuk sahibi olduğuna dair rivayetler var. Onların ne kadar kesin olduğunu bilmiyorum ama bu şekilde dünyaya gelişi Hazreti İsa'ya özel.
ama.